Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yüklediğim oyunu oynayacağız ama Nerf oyunu, onu size videonun sonunda söyleyeceğim. Nerf ne olduğunu onu size videonun sonunda söyleyeceğim. Tamam mı? Şimdi ben dün on yedinci bölüme kadar gelmiştim. Ay, airdrop diye bir şey çıktı. Tamam. İşte ben on yedinci bölüme kadar gelmiştim dün. Ve ama arada sırada bir de Brawl Stars oynadım. Bir de bana Brawl Stars'ta ne çıktı söyleyeyim mi? Bana dün Brawl Stars'ta Jackie çıktı. Jackie. Anlıyorsunuz değil mi? Yeni gelen karakter. Yani çok da yeni, yeni değil. Sprout'tan önce gelen karakter. Bu arada bugün kanalıma iki tane video gelebilir. Çok abone ve çok like gelirse belki de yaparım. Çok like, yirmi like like'a yirmi aboneye artık gelelim. Ne olur artık. Çok istiyorum, yirmi abone istiyorum. Artık adı, kanalıma abone olun da yirmi abone olalım. Ben iki video yüklerim ama bir şartla. yirmi abone olacağız ve bu video ya yirmi, yirmi bin abone gelirse bu yeni video uzun sürecek. Tamam mı? Bu video yirmi bin aboneye gelirse ve daha fazla yaparsınız, ben size inanıyorum. Ve daha fazla yapın. Daha fazla da yapabilirsiniz. Ama daha az olmaz. O zaman iki tane video belki de yüklemem. Bir de uzun video belki de gelmez. Uzun video gelmez. Bakın. yirmi, yirmi bin ab-, yirmi abone olalım. Bir de yirmi bin like, bu videoya yirmi bin like verirseniz gerçekten diyorum size. Gerçekten tamam. Uzun bir video çekeceğim. on dakikadan bile uzun olabilir. on dakika, yirmi dakikada olabilir, biliyor musunuz? En uzun video yapacağım. Kanalımdaki en uzun videoyu yapabilirim. Neyse. Bu arada dün hava çok güzeldi ha. Dün akşam çok uğraştım ama. Dün, dün hava çok güzeldi. Biraz sabah çıkayım dedim ya. Virüs vardı ama. Yine çıkayım dedim. Bu arada artık hem mikrofona bile söylüyorum bunu. Mikrofona artık söylüyorum. Hem mikrofonum var. Bir de size bir şey söyleyeceğim.
Diğer YouTuber'lar gibi benim de böyle bir kenarda şey kenarda benim yüzüm olmasını istiyorsanız inşallah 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 yap, yaparım da yirmi abone olalım da o zaman kenarda şöyle kenarda benim yüzümü gö- göreceksiniz. Tabii belki. Belki. Bu arada size yirmi bin ay yirmi bin like alalım artık ya. Hiç yirmi bin like alma, aldığım video yok ya. Bu çok kötü. Hem yedi aboneye bir gelemedik artık. yedi abone. yirmi abone istiyorum ben. yedi aboneye daha gelmeden yirmi abone istiyorum ya. Hadi ya yaparız ya. Yaparız. Ve yeni silah aldım. Yeni silah aldım oley. Yeni silah aldım oley. Şimdi plajdaki şey iki kızı vuracağız şu mermileri. Şimdi buna da vuralım ve son vuruş ve o çok güzel bir çok güzel bir vuruş da. Çok güzel bir vuruş yaptım. Çok güzel bir vuruştu bu. Gerçekten çok güzel bir vuruş oldu ya. Çok güzel bir vuruş oldu. Gerçekten ya. Çok güzel bir vuruş yaptım. Çok güzel. Şimdi yirmi ikinci ve perfect. Şimdi ya yine reklam ya. Niye hep karşıma re- reklam çıkıyor ya? Reklam niye çıkıyorsun karşıma? Reklam karşıma çıkma. Tam çıkma dediğim an video bit şey video diyorum. <gasps> Reklam bitti. Ne zaman video bitecek ya? Bilmiyorum. sekiz dakika bir şey yapacağım galiba. sekiz dakika yapacağım. sekiz dakika yapacağım. Ben of ya ben niye Brawl Stars'a gidiyorum ya? Neyse biraz susayım. <laughs> Çok konuştum. Hem ağzım çok yoruldu. O yüzden biraz konuşmayacağım. Hadi. <laughs> Oh mis gibi yatağıma yattım. Mis gibi yatağıma yattım ya. Şimdi son iki bölüm kaldı. Son iki bölüm. Son iki bölüm kaldı. Onları da bitirelim artık. Son iki bölümü artık, artık bitirelim de videolar bitsin. Bitsin, tamam mı? Video bitsin artık ya. Bitsin ya. Bitsin. Az sonra bitireceğim. yirmi beşin yirmi beşinci level'a kadar geleceğim. Oo. O kutuları açıyoruz. Şu an ikinci kutu açıl kutu açılma şeyi. Bu arada arkadaşlar kutu açılma yapıyorlar ya. Ben de yapabilirim isterseniz. Kutu açılma kendi, kendi hesabımda kutu açılımı yapabilirim. Ben yapacağım ama. Söyleyeyim. Kutu biriktireceğim, yapacağım, tamam mı? Çok çok abone gelirse tabii. yirmi abone olursak. Hadi yirmi dördüncü son. Çünkü son bölüm kaldı. E, çok tuvaletim geldi. Ama video çekmek zorundayım. Neyse hadi bay bay, devamına müzik koyarım. Hadi bay bay.
Let me see, you won't let me see. Let me see, you let me see, you won't, you won't. Let me see, you let me see, you won't let me see. Let me see, you let me see, you won't, you won't. Will be open, will be open, she'll be there. Will be.